Aleyküm sevgili kardeşlerim. Ashab-ı kiramın Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı değil ana, baba, evlat, eş, bağ, bahçe, kendi canlarından daha fazla sevdiklerini bir önceki dersimizde görmüştük. Ve Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hiçbir mümin beni canından da daha fazla sevmedikçe kamil bir mümin olamaz dediğini, bunu bizzat Hazreti Ömer Efendimiz'e hatırlattığını görmüştük. O yüzden ashab-ı kiram Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap ederlerken anam babam sana feda olsun, anam babam sana kurban olsun ya Resulallah derlerdi ve bunda çok ciddiydiler. Analarını da, babalarını da, tatlı canlarını da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve onun getirmiş olduğu dini mübini İslam üzere feda etmişlerdi zaten. Malları şöyle dursun yani. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin ve ashab-ı kiramın hayatına baktığımız zaman bunun insanı hayrete düşüren örneklerini görüyoruz. Bugün biraz gripten mütevellit sesim değişik, burnum sulanıyor. O yüzden sohbeti kısa tutmayı düşünüyorum. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında en yakınlarından başlamak üzere ileriye doğru değişik derslerimizde bunun örneklerini hatırlamaya çalışacağız inşallah. Onun en yakınındaki insanlar, eşi Hazreti Hatice, evinde barındırmış olduğu Hazreti Ali, evlatlığı Zeyd bin Haris nasıl severler? Bunların hep canlı örnekleri var. Onun en yakın arkadaşları olan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer efendilerimiz onu nasıl severdi? Bunların canlı örnekleri var. Bugün size iki arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer efendilerimizden iki olay anlatayım. Görün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl severlerdi ve sonra da biz dönüp kendi nefsimize bakalım. Bizim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgimiz onların yanında ne kadardır? Allah Celle Celaluhu gaflet uykumuzdan uyandırsın. Gözlerimizi hakikate açsın. Bizi de Allah sevgisinden, Resul sevgisinden, İslam sevgisinden, ümmet sevgisinden mahrum eylemesin. Bize de bol bol ihsan eylesin inşallah. <clears throat> <clears throat> Hz. Ebu Bekir Efendimiz Müslüman olduktan sonra Peygamberimizi hiç bırakmamıştır. Hep yanındadır. O hep sıddıktır yani adı üstünde. En zor zamanlarında Peygamber Efendimizin yanında olmuştur. Canıyla, malıyla, her şeyiyle yani. O bir münasebetle evini bir mahalleye götürse kendisi de arkasından göçerdi yani. Evim var, barkım var demezdi. Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde hep boynunu büker, beraber dostluk isterdi. Hatta Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle o hicret esnasında mağarada ikinin ikincisi oydu. Peygamber Efendimiz için çok kaygılanıyordu ve Allah Celle Celaluhu onları teselli ediyordu. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam La tahzen innallaha ma'ana, üzülme, mahzun olma ey Ebu Bekir, Allah Celle Celaluhu bizimle beraberdir buyuruyor. O her zaman kendi nefsine ve ailesine tercih etmişti Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta bir gün Mekke fethedilmiş. Müslümanlar 8-10 yıllık gurbetle, özellikle muhacirler doğup büyüdükleri evlere gidiyorlar, akrabalarını ziyaret ediyorlar, dağları, sokakları hatırlıyorlar, hatıraları aklına geliyor. Neşe içerisinde çok büyük bir zafer kazanılmış. Mekkeliler de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerini bağışlaması münasebetiyle düşünmüş taşınmışlar ve çokları Müslüman olmuştu. Mekke'nin fethi bir bayramdı yani. Ve bu arada bir bayramı da Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yaşıyordu. Onun babası Ebu Kuhafe, yaşı yüze yaklaşmış, vücudunda ağarmamış, kılı kalmamış, beli bükülmüş bir ihtiyar insandı. Gazi, Mücahit, Sıddık Ekber, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz babasını ziyaret etti. İslamiyet'i telkin etti. O da Müslüman oldu elhamdülillah. Bundan daha büyük bir sevinç olabilir mi? Bir evlat için. Allah Celle Celaluhu ve kadâ rabbuke allâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna buyuruyor. Ancak Allah Celle Celaluhu'ya ibadet, ona kulluk ve itaat. Önce bunu emretti Allah, ikinci olarak ana babaya iyilik ve ikram.
Onlar bizim yanımızda yaşlandıkları zaman biri ya da her ikisi birden öf bile dememe. Üzücü bir davranış ya da sözlerine karşı içimizden teskin, sakin olma ve bunu ifade edici öf bile deme, acı söz söyleme, daima güzel söz söyle diyor Allah Celle Celaluhu. İnsan hayatında annenin ve babanın yerini anlatmaya gerek yok zaten. Sohbetimiz de bunun üstüne değil. O kadar çok sevinmiş ki Ebu Bekir Efendimiz o ihtiyar babasının kollarına girerek iki büklüm halinde Peygamberimize götürüyor. Müjdeyi verecek, baba Müslüman oldu diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelenleri görünce ayağa kalkıyor ve Ebu Bekir ne yaptın diyor. Haber verseydin biz babana giderdik. Bu yaşlı insanı niye buraya kadar yordun diyor. O da sevincini ızhar ediyor. Paylaşmak istediğini söylüyorlar. Huzurunda Müslüman olduğunu ifade ediyor babası. Ortalıkta bir güzel sevinç var ama bir köşede Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ağlıyor. Tabi böyle bir anda onun ağlaması Peygamberimizin de dikkatini çekiyor. Oradaki ashab-ı kiramın da dikkatini çekiyor. Yani hayatının en mutlu günü, zaman olarak Mekke fethedilmiş, Müslümanlar küfrün belini kırmış, Arabistan İslamiyet'e teslim olmuş, yetmiyormuş gibi özel olarak da Ebu Bekir Efendimizin babası Müslüman olmuş. Artık ahirette ikisi de cennette olacak inşallah. Bunlar ne kadar güzel şeyler ama Ebu Bekir Efendimiz orada ağlıyor. Peygamberimiz sordu ona, Ebu Bekir ne ağlıyorsun? Ne cevap verdi biliyor musunuz? Ya Resulallah, keşke babam Ebu Kuhafe Müslüman olacağına amcan Ebu Talip Müslüman olsaydı. Çünkü sen buna daha çok sevinirdin. Bu ne ya? Bu nasıl bir tercih ediş? Bu nasıl bir muhabbet Allah aşkına? Bir gün bir insan olarak Ebu Talib'in Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl sevdiğini, nasıl esirgediğini, nasıl koruduğunu, canını ve sülalesini nasıl onun yoluna tehlikeye attığını işleyeceğiz inşallah. Allah ömür verirse.
Peygamberimiz ona çok yalvarmıştı. Vefat ederken başucundaydı. Bir kere la ilahe illallah de amca ahiretten şefaat edebileyim. Eğer müşrik olarak gidersen ahirette sana şefaat etme hakkım yoktur. Çünkü bir insan ne kadar hayır, hasenat, iyilik istese dahi imanı olmadıktan sonra ahirette bunların hiçbir hayrını göremez. İnsanlar iyi amellerinin karşılığını dünyada bir şekilde görürler. Sağlıkla, sıhhatle, şöhretle, malla, mülkle, parayla, insanların efendim kendisini sevmesiyle şöyle ya da böyle. Zaten Allah Celle Celaluhu yaratmış ve her nimeti ona veriyor. Haşa sümme haşa, insanların Allah'a minnet edecek tarafları yok. Ve bunun karşılığında da Allah Celle Celaluhu'ya kulluk etmemişler zaten. Yani ne kadar büyük olursa olsun yapmış oldukları iyilikler ahirette bunun zırnık gününü göremez. Laftan lafa da alıp gidiyoruz. Efendim Edison şimdi cehenneme mi gidecek? Müslüman olmadıysa gidecek tabi. Şu kadar insanlığa faydalı olmuş. Faydalı olmuşsa günde görmüş. Parasını almış. Şöhretini almış. Yani. Neyse. Ebu Bekir Efendimizin olayına geliyoruz. Peygamber Efendimiz amcasına yalvarmıştı. Bir kere olsun Müslüman ol. Ben sana ahirette şefaat edebileyim, yoksa şefaat de edemem. Vefat etti öyle atalarının dini üzere ve Peygamberimiz çok üzüldü. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimeyi gönderiyor. Üzülme Habibim. Sen istediğine dilediğine hidayet vermezsin. Hidayeti ancak ben veririm buyuruyor. O günleri hatırlamıştı demek Ebu Bekir Efendimiz. Ne diyordu Peygamberimize? Ben sevineceğime sen sevinseydin ya Resulallah. Benim babam Müslüman olacağına senin amcan Ebu Talip Müslüman olsaydı sen bu olaya daha fazla sevinirdin diyor. Daha fazla sevinirdin. Önemli olan senin daha fazla sevinmiş olmandır bizim için. Şu tercihe, şu fedakarlığa, şu muhabbete bir bakar mısınız Allah aşkına? Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamberimizi hakkıyla tanıma, bilme ve hakkıyla sevmeyi bizlere de nasip eylesin. Vesselam.